Geçmiş olsun Gevaşlı.
Senin de başın sağ olsun İskender. Yetim kalmak kolay değil tabii. İnşallah bize gücenmezsin.
Gel kızım geç otur. Gevaşlı'nın acısı var. Acı konuşuyor.
Acı konuşuyor ama yanlış konuşuyor. Ben yetim kalalı epey oldu. Benim babam yok ki yetim kalayım.
Ah gözüm. Haklıymışsın gerçekten. Hayırlı evlatmış. Bakalım babası da onun için aynısını mı düşünüyor? Şanslı adamsın İskender. Sana babandan hesap sorman için bir fırsat vereceğim. Ona öyle bir acı yaşatacaksın ki seni hor gördüğüne pişman olacak.
Ortalığı ayağa kaldırmadın değil mi Fuat?
Remzi'yi getirdim sadece.
İyi.
Murat, arabayla çiftlik yolunda bekle. Kirve gelince bize haber ver. Arabayla çıkışı kapatacaksın. O Kirve denen adam eve girmeden işini bitirmemiz gerek. Fikret, Ece'nin yanından ayrılmayacaksın. Anlaştık mı koçum?
Aksi mümkün değil. Abim dönünce benden hesabını sorar.
İyi.
Ya neden bu kadar uğraşıyorsunuz anlamıyorum ki. Bırakın girsin içeri. Adamlarıyla uğraşacağınıza nasıl olsa eve yalnız girecek. Sıkarsınız olur biter.
Eve girince onunla da vuruşmak olmaz kızım. Kahpelik olur.
Reis, biz de dışarı çıkalım. Kirve gelmeden her şeyin hazır olduğundan emin olalım.
Ben de sana sizin limanda çektiğimiz fotoğrafları göstereyim. Vakit geçer.
Ben de bir lavaboya kadar gideyim.
Birazdan burada kıyamet kopacak. Fotoğraf derdindesin. Nereden geliyor bu rahatlık sana, ha?
Senden. Senin bana bir şey olmasına izin vermeyeceğine o kadar eminim ki. Bu beni rahatlatıyor.
Elimi yüzümü yıkayayım ben de. Kirve değilse de bu hal beni gerdi.
Kirvenin arabası gelinceye kadar ortalıkta görünmeyin. Ömer'le bir konuşsan. Güler Hanım çok üzülüyor. İskender'le Tatar'ın bu işi bir şekilde halletmesi lazım.
Reisle ne alakası var? Baba oğul mevzusu.
Tatar son günlerde Ömer'den başkasını dinlemiyor. İskender'i öyle bir silmiş ki onu ancak Ömer yumuşatabilir.
Senin çocuğun var mı Fuat?
Bildiğim yok.
Benim var. Baba olmayan bilemez. Tatar öfkeli. İskender onun hayallerini yıktı. Ama ne olursa olsun evladıdır. Sonunda dayanamaz.
Tilki kümese girdi Hamza.
Nereden buluyorsun lan böyle manyak manyak benzetmeleri? İyi madem, çıkışı kapat, tilki kümesten kaçmasın. Geliyorlar.
Ne oluyor Fikret?
Kendinizi böyle tehlikeye atmanıza izin verdiğim için kahroluyorum. Olan bu.
Korkma Fikret. Bana burada bir şey olursa amcama hesap verecek kadar ömrün olmaz.
Hamza, Kirve arabadan inene kadar sıkmayacaksınız. Araç zırhlıdır. Elimizden kaçırmayalım.
Tamam reis.
Geliyorlar.
Niye inmiyor bu herif?
Şüphelendi galiba.
Kirve inmedi. Adamlar eve doğru geliyorlar. Anladılar. Evi basacaklar.
Gerizekalı.
Eve girecekler diye korktu. Ece'yi ona emanet ettin ya, stres yaptı.
Ya sana emanet edecektim ya ona. Başka şansım yoktu. Bir de bu sebepten oğluna papaz olmak istemiyorum.
Ece sende de stres yapıyor galiba. Ha? Neler düşünüyorsun? İskender'in onunla bir alakası yok artık.
Bunlar çatışıyorlar mı, muhabbet mi ediyorlar belli değil.
Senin çenen duruyor sanki.
Benimkini bilmem ama seninki duruyorken bence şansını fazla zorlama.
Bir tuhaflık var.
Niye geri kaçmıyor bunlar?
Şoför de inmedi.
O zaman gidip indireceğiz.